Para yavrulaması nedir diye sorup yayını yavaştan bitirmek istiyorum.
Saat kaç oldu?
Çok kullandığım bir terim bu.
Saat kaç? Ha, tamam, okey. Tamam.
Paranın yavrulaması nedir?
Paranın yavrulaması nedir? Paranın yavrulaması benim bütün zenginlerde gördüğüm orta sınıfın anlayamadığı şey. Arkadaşlar 25 yaşındasınız, 24 yaşındasınız.
Hı hı.
Babadan tarla kalmış, anadan bilezik kalmış, bir yerden piyango çıkmış, bilmiyorum. Veya iş yerinde çalışırken bonus almışsınız. Elinize bir para geldi. Bu para 500 bin olabilir, 1 milyon olabilir. Herkesin kendi meşrep ve çevresine göre değişir. Kimi için 500 bin büyük paradır, kimi için 2 milyon büyük paradır. O para geldiğinde o parayı hemen haz alacağınız, egolarınızı tatmin edeceğiniz, keyif alacağınız, buna lifestyle deniyor, hayat tarzına çevirebilirsiniz. Yani işte 500 bin liraysa, 1 milyonsa, 2 milyonsa bir araba alabilirsiniz. 10 milyonsa ev alabilirsiniz, güzel, havalı. Tamam, bunları yapabilirsiniz. Bu zaman bunu yaptığınızda haz alırsınız, keyif alırsınız, konu komşuya müthiş hava atarsınız ama parayı yavrulatamazsınız. Yavru verecek bir varlığı kesmiş oluyorsunuz. Tamam mı? Ama onu yapmayıp hazzı ertelerseniz, derseniz ki ben şimdi bunu yapmayacağım kardeşim, bu arabaya bu yaşta binmeyeceğim. İşte bu eve, bu villaya bu yaşta geçmeyeceğim. Ya bu yazlığı bu yıl almayacağım. Ben hayatım boyunca hep bunu uyguladım. Hep faydasını da gördüm. Daha sonra yapacağım dediğinizde o paranın yavrulamasına izin veriyorsunuz. Para ne oluyor? İşte o alacağınız şey, işte 2,5 milyonluk araba örneği her zaman veriyorum. 2,5'luk araba alacağınızda 500 bin liralık ikinci el Clio alıyorsunuz mesela, tamam mı? Arkadaşınız diyor ki ya 2,5 milyonun var ama cimrisin. Ya ben cimriyim kardeşim. 2 milyona gidiyorsun, 1 milyonuyla hisse senedi fonu alıyorsun, 1 milyonuyla arsa alıyorsun, belki 300 binle kripto alıyorsun, tamam mı? Bir paket yapıyorsun. 10 yıl sonra bir bakıyorsun o 500 bin liralık araba 10 yıllık, 15 yıllık, 20 yıllık bir araba oluyor. 300 bin lira anca ediyor. Ama senin elindeki o para 50-100 milyon lira olmuş oluyor. Ve o zaman o arkadaşın diyor ki ya bu villayı nasıl aldın? Bu arabayı, Ferrari'yi nasıl aldın? Bu BMW'yi nasıl aldın? Sen de diyorsun ki zamanında ben o arabayı alırken oraya koyduğum para bu kadar büyüdü. Şimdi ondan bunu alıyorum diyorsunuz. Bu kadar basit aslında. Yani zenginlerin aslında para kazanmasının yemin ederim tek sırrı, eğer legal yoldan kazanıyorsa budur yani. Herkes yaşarken bu insanlar yaşamıyorlar, tamam mı? Kazandıklarını mala yatırıyorlar. Mal devamlı değerlendiği için, yavruladığı için hisse senetleri bölünüyor, yavruluyor, kripto artıyor. Ondan sonra ne bileyim işte arsa imara giriyor vesaire vesaire. Bir şekilde büyüyor para. Ha şunu diyen olabilir. Mert abi biz en iyisini nasıl bulacağız? Yanlış yapabilirsiniz. Yalnız zaten yapacaksınız. O yüzden sepet yapıyorsunuz. Kripto alacaksınız, az kazanacaksınız. Ev, araba alacaksınız ya da ne bileyim işte arsa belki daha az. Ama birinden biri çok kazandıracak.
Birinden biri az kazandıracak ama totale baktığınızda hepsi o gittiğiniz tatil, gittiğiniz araba daha fazla artmış olacak. Ya burada argüman şu ama dünyayı da bir kez geliyoruz Mert abi. Bunları da yaşamazsak olmaz. Bunları da bu yaşta yaşamayacaksak ne zaman yaşayacaksınız? Arkadaşlar zaten olay bu ayrımda bitiyor. Zenginlerle fakirler arasında, rich mindset ile poor mindset arasındaki en büyük ayrım, yine diyorum legal yoldan ama böyle gökten para yağanlar veya babadan zengin olanlar, bu ayrımdan çıkıyor ortaya. Kimi 20 ile 25 yaş arasında çok güzel gezer, 45 yaşında sürünür. Kimi 25 ile 20 arasında çok çalışır, 45 yaşında zengin olur. Yani okullarda da böyle değil mi yani? Şimdi sen 10'a 15 ile 20, 22 arasında, 25 yaş arasında sürekli kızlarla, erkeklerle, partilerde, okullara asarsan, derslere girmezsen kuvvetle muhtemel hiçbir üniversiteye mezun olmaz, hiçbir yerde çalışamazsın vesaire. Ama o yaşlarda herkes sana inek, ha hiçbir yere gitmiyor, partilemiyor, zavallı çocuk derse de üniversiteyi kazanırsın. Hatta doktor olursun, hatta IT'ci olursun, dünyanın en iyi yerlerinde en iyi paralar kazanırsın. Sonra da millet aa nasıl yaptı derler. Hayat hep böyle arkadaşlar. İngilizce bir söz var. No gain without pain. Acı çekmeden başarı kazanılmaz. Okullar için, akademik başarı için ders çalışmak, parasal başarı için de parayı biriktirmek lazım. Bunun tersini yapacak kadar zeki istisnalar çıkar mı? Çıkar. Yani öyle bir zekanız vardır ki yani hiç ders çalışmadan doktor olursunuz. Milyonda bir zekanız vardır. Ya da öyle bir adamsınızdır ki bir yerinizden bal akıyordur. Hiç çalışmazsınız, hiç biriktirmezsiniz para ama her seferinde piyangodan para çıkar. Bunlar ayrı. Ben genel dünyadaki olanları anlatıyorum. Dolayısıyla bunu yapmanız lazım.